Efekt artık sinema sektörünün ayrılmaz bir parçası. Yani en basitinden hiç efekt kullanmıyorum denilen film için bile mutlaka bir efekt yapmanız gerekiyor. Yani basit bir zoom bile yapmanız aslında bir nevi e, efekttir. Dolayısıyla efektsiz bir film çok düşünülemez. Mecbur olduğunuz için ya da daha ucuz olacağı için ya da e, daha iyi olacağı için efekt kullanmak zorundasınız. Serkan Semiz ben, görsel efekt süpervizörü ve yapımcısı olarak çalışıyorum. Sektöre bin dokuz yüz doksan beş yılında girdim. Montaj editörü olarak başladım. Reklam filmlerinin montajlarını yapıyordum. Arkasından flame operatörlüğüne geçiş yaptım. Flame artist olarak çalıştım. Yani bir nevi görsel efekt işlerine doksan sekiz yılında başlamış oldum. Dizi ve sinema sektörü canlandıktan sonra çok bilinen sinema filmlerinin görsel efektlerini yaptık. En bilinen diziler arasında Muhteşem Yüzyıl, T R T'de yayınlanan Filinta gibi diziler var. Yine yurt dışında bütün dünyada yayınlanan Rise of Empires Ottoman dizisinin bütün görsel efektlerini üstlendik. Tam pandemi döneminde e, Avustralya yapımı bir bilim kurgu olan Occupation Rainfall filminin bir takım görsel efektlerini yaptık. Yaklaşık on dakikası filmin bizden çıktı. E, şu anda da güncel olarak T R T'de yayınlanan Barbaroslar dizisinin görsel efekt süpervizörlüğünü ve yapımcılığını üstleniyorum. Bir görsel efekt süpervizörü sette yönetmen, görüntü yönetmeni ve sesleri alan arkadaş dışında bir çekimin olmadığını söyleyebilecek kişilerden biridir. Görsel efekt yapılamayacak bir şey çekildiyse onu söylemekle aynı zamanda mükelleftir. Yani bu şu sebeple olmaz, bu yüzden bu çekimi tekrar yapmak zorundayız diye konuşacak kişilerden birisi görsel efekt süpervizörüdür. Sette yapılamayan ya da sette yapılsa daha masraflı ya da uzun sürecek e, efektlerin sonra bilgisayar ortamında ya da çekimden sonra yapılmasına görsel efekt deniyor. Yani bir efekt işi varsa eğer sette yapılıyorsa buna special effect, özel efekt, çekimden sonra yapılıyorsa görsel efekt, visual effects, V F X deniyor. Mesela siz bir çekimde bir sis isteyebilirsiniz, duman olsun istersiniz. Bunu sette de yapabilirsiniz. Bir duman makinesi getirirsiniz. O duman makinesinden dumanı basarsınız ve arkada bir sisli atmosfer olur.
Fakat diyelim ki açık havada çekiyorsunuz ve çok rüzgar var. O duman durmuyor yerinde. Ne yapacaksınız? Dumansız mı çekeceksiniz? Ama yönetmen ya da görüntü yönetmeni orada duman olmasını istiyor. O zaman iş görsel efekte kalır. Dumansız çekersiniz. O dumanın benzerini biz bilgisayar ortamında yapar ve görüntünün üzerine yerleştiririz. Bunun birçok örneği var, uygulaması var. Hani bunlar en basit örnekler. Diyelim kar yağan bir günde çekim yapıyorsunuz. Kar yağıyor, yağıyor. Sonra en son planı çekerken kar durdu. Ne yapacaksınız? Ya hepsini baştan çekmeniz lazım kar yağmazken, ama yönetmen de kar yağmasını istiyor olabilir. O zaman eksik olan planlara ilk çekilen kara benzer bir şekilde bilgisayar ortamında koyabilirsiniz. Bu işlemlere görsel efekt deniyor. Görsel efekt dediğiniz şey aslında çok fazla kırılımı olan bir alan. Yani siz bir üç D artist olabilirsiniz, görsel efekte ağırlıklı üç D'ler yapıyor olabilirsiniz. Ya da compositing artist olabilirsiniz. Çekilen görüntülerle bir takım efektleri ya da üç D'leri birleştiren kişi olabilirsiniz. Bunların altında da bir sürü kırılımı var. Mesela üç D'ci olduğunuz zaman sadece model yapan ama çok iyi bir model yapan birisi de olabilirsiniz. Ya da bir takım patlama çatlama gibi efektleri yapan ya da çoğaltmaları yapan bir kişi de olabilirsiniz. Ya compositing tarafında da aynı şekilde motion grafikte iyi olan birisi olabilirsiniz vesaire. Bunların hepsini birden yapmak çok mümkün değil. Hepsini birden iyi derecede öğrenmek çok mümkün değil. Zaman olarak da e, harcayacağınız efor olarak da. Görsel efekt ekibimiz şu anda otuz kişiden fazla. Bunlar çeşitli seviyelerde, yani junior ya da senior seviyelerde ve compositing artist, üç D artistler olarak ayrılıyor. üç D ekibindeki arkadaşlar daha çok modelleme, bunların texture'lanması, kamera hareketlerinin tracklenmesi ve e, bunların render edilmesiyle ilgileniyor. Compositing tarafındaki arkadaşlar da işte bir blue box ya da green box varsa bunun keylenmesi, üç D bir obje varsa onun yerleştirilmesi ya da mesela sete on beş tane asker geldi ama bu on beş askerin biz yüz elli tane olmasını istiyorsak onların çoğaltılması gibi işleri compositing artistler yapıyor. Ve burada bir iş akışı oluşturuyoruz. Yani işte önce kamera tracklenmesi gerekiyorsa onu trackliyoruz. Arkasından üç D'de bir şey yapılması gerekiyorsa o yapılıyor. En son compositing artistler bunları birleştiriyor oluyor. Ya da compositing artistlerde de işte juniorlar önce basit temizlikleri yapıyor. Sonra senior arkadaşlar bunların e, finalize edilmesini ya da renklerinin ayarlanması gibi işlemleri yapıyorlar. Dolayısıyla bir ekip çalışması olmadan bir görsel efekt stüdyosu işletmeniz çok mümkün değil. Bir görsel efekt stüdyosunda büyük bir ekibinizin olması ve bu ekibin hem birbiriyle uyumlu olarak hem de işlerini birbirine aktararak çalışması gerekiyor.
Bir çekimde bir kişinin arkasına başka bir görüntü eklenecekse onu bizim ayırabiliyor olmamız gerekiyor. Bu ayırmanın birkaç tane yöntemi var. Mesela bir tanesi kare kare hareketli görüntüde temizlenmesi. Biz buna rotoskop işlemi diyoruz. Rotoskop yapılarak da bu ayırma işlemi yapılabilir. Fakat bu çok meşakkatli bir iş. Niçin? Kare kare ve hiçbir şekilde tıklamadan, bozulmadan bu ayırma işlemini bizim yapmamız gerekir. Bu çok zaman alacak ve çok pahalıya mal olacak bir işlemdir. Onun yerine ayıracağımız objeyi ya da kişinin arkasına bir yeşil ya da mavi koyduğumuz zaman o rengi seçerek biz bu ayırma işlemini çok daha hızlı bir şekilde yapabiliyoruz. Burada niye yeşil ya da mavi kullanılıyor? Birincisi insana en uzak renkler, yani insanın teninde olmayan renkler olduğu için mavi ya da yeşil kullanıyoruz. Devamında da kullanılacak kıyafete göre yeşil ya da maviyi seçiyoruz. Yani mesela kot pantolon giymiş birisini biz keyleyeceksek mavi yerine yeşil olmasını tercih ederiz arkada. Çünkü aksi takdirde biz maviyi seçtiğimizde adam belden yukarısı görünen, belden aşağısı görünmeyen bir hale gelebilir. O zaman yine rotoskop işlemiyle bizim kare kare ayırmamız gerekiyor. Bu biraz işte dediğim gibi kullanılacak objeler ve kıyafetlere göre seçilen renkler. Orada bu renk ne kadar parlak, canlı olursa keylemek o kadar kolay oluyor. Fakat o noktada başka bir sorun ortaya çıkıyor. Mesela çok parlak bir yeşil koydunuz diyelim arkaya ve bizim çekeceğimiz kişi bu yeşile çok yakın olursa o kişinin üstüne yeşil yansır. O zaman da biz arkadaki yeşili ayırdığımızda adamın üstünde nereden geldiği belli olmayan bir yeşil renk ortaya çıkar. Dolayısıyla bizim ona da çok dikkat etmemiz gerekiyor. Yani bir görsel efekt süpervizörü arkada yeşil olsun çekin, ben ondan sonrasını hallederim diyemez. Görüntü yönetmeniyle, ışık şefiyle konuşarak o yeşili kesmeye çalışır. Kesemiyorsa da keyledikten sonra o yeşil üzerinde bir takım renk işlemleri yaparak yeşilin görünmemesini sağlar. Çalıştığımız Occupation Rainfall projesinde uzaylılar vardı. Normal insanlar oynuyorlar. Kıyafetleri işte ellerine bir takım eldivenler giymişler. O şekilde oynuyorlar. Ama suratları tamamen üç D yapılması gerekiyordu. üç D yapmak için suratlarına belli noktalara noktacıklar koyuyoruz. Track point diyoruz biz bunlara. Yeşil giymiş bir adamın üstteki noktacıklardan biz o adamın hareketini kopyalayabiliyoruz. Yeşil olmasının sebebi de bir, hani temizlemesi daha kolay oluyor gerçekten. İkincisi de yeşilin üstüne bir beyaz ya da siyah nokta koyduğunuzda bizim onu takip etmemiz, tracklememiz çok daha kolay oluyor. O yüzden o, o şekilde ilerliyor. Efekt yapacağınız sahnedeki ışık kötü olursa siz ne kadar iyi bir efekt yapsanız da o sahnede gene kötü duracaktır. Ama şu var, bizim birinci önceliğimiz setteki ışığı Bilgisayar ortamında yüzde yüze yakın bir şekilde kopyalamak. Biz bunun için çeşitli yöntemler kullanıyoruz. Bir tane üç yüz altmış derece kamerayı ortaya koyup çektiğimizde yine etrafta ne olup bittiğini, oradaki ışık bilgilerini alıyoruz ve onu e, mümkün olan en iyi şekilde e, bilgisayar ortamında yeniden oluşturuyoruz. Böylece bizim o sahneye koyduğumuz üç D bir obje oradaki gerçek ışıktan etkileniyor gibi görünebiliyor. Bizim çünkü yaptığımız işin önemli bir bölümü bilinmeyen görsel efekt olarak geçiyor. Yani orada bir efekt olduğunu izleyicinin anlamaması bizim için büyük bir ödül. Biz oraya bir üç D obje koyduğumuzda onun üç D olduğunu anlamıyorsa izleyici, bizim işimizi iyi yaptığımız anlamına geliyor. Bunun için de aslında birinci öncelik ortamdaki ışığı birebir kopyalayabilmek. Eğer bir projede görsel efekt ihtiyacı varsa bunun doğru şekilde kurgulanabilmesi için baştan bütün e, görüntü yönetmeni, ışık şefi, sanat yönetmeni, yönetmeni, hatta senaristiyle birlikte bizim teşviki mesai yapmamız gerekiyor. Bunu yaptığımız durumda şu konularda özellikle yardımcı olabiliyoruz. Bazen bir efektin görsel efekte yapılması gerektiğini düşünüyorlar. Halbuki onu sette yapmak çok daha kolay olabiliyor. Ya da sette yapmak için çok uğraşacakları bir şeyi biz görsel efekte çok rahat bir şekilde yapabiliyor oluyoruz. Ya da bazen hibrit bir çözüm üretilmesi gerekiyor. Yani sette şu kadarını yapın, geri kalanını biz görsel efekte hallederiz diyebiliyoruz. Dolayısıyla işe ne kadar erken dahil olursak aslında işin kalitesi açısından o kadar faydalı oluyor. Barbaroslar dizisi çok iyi bir örnek. Barbarosların daha senaryosu yazılmaktayken biz işin içine dahil olduk. Bizim birinci önceliğimiz denizleri nasıl yapacağımıza karar vermekti. üç D'de su simülasyonu yapmak en zor şeylerden biridir. Bunun gerçekçi olabilmesi için çok uzun süren hesaplamalar yapması gerekiyor bilgisayarların. Ve bu hesaplamaları siz diyelim ki bir ayar yaptınız, böyle bir dalgalar olsun, işte bu gemiye çarpsın diye bir hesap yapıyorsunuz. İşlemi başlatıyorsunuz. Bilgisayar iki gün boyunca çalışıyor diyelim. O simülasyon çıktığında bakıyorsunuz istediğiniz gibi olmamış. Düzeltip tekrar bir iki gün çalıştırmanız gerekiyor. Dolayısıyla bu simülasyon işleri gerçekten çok zor, çok tecrübe isteyen çalışmalar. Bunun ön hazırlıklarını yapmaya başladık öncelikle. İşte dalgalı bir denizde gemi nasıl olur, kayık nasıl olur, bu dalgalar çarptığı zaman nasıl etki yapar vesaire gibi çalışmaları yaptık. Deniz genellikle mavi, gökyüzü mavi. Dolayısıyla blue box olmasını tercih ettik. Bunun en önemli sebeplerinden biri blue box ya da green box etrafa yansıyabiliyor. Eğer siz mavi gökyüzü koyduğunuz bir ortamda blue box'ın mavisi yansıyorsa aslında o sizin işinize yarıyor. Çünkü gökyüzü mavi olduğunda da o öyle bir yansıma olacak. Dolayısıyla mavi background kullanılmasının en önemli sebebi e, fonların ağırlıklı olarak mavi olmasından kaynaklanıyordu.
Set oluşturulurken de işte nereler havuz olması lazım, havuzların arkasındaki mavilerin nasıl olması lazım konularında devamlı sanat yönetmeniyle ve prodüksiyon ekibiyle dirsek temasında bulunduk. Çünkü ışık ve gölge bizim için çok önemli. Oradaki sahneler gece çekilebilir, gündüz çekilebilir. Gündüz çekildiğinde çeşitli gölgeler girebilir veya güneşten maksimum faydalanmak gerekir. Mesela biz güneşten maksimum faydalanabilmek için arkadaki blue box'ların bir kısmını çok hafif yatık yaptık. Yatık olması sayesinde işte öğleden sonra diyelim gölge olacak yer akşamüstü gölge olmaya başlıyor. Biz bunları önceden hazırladık. Hatta bunlar için e, örnek çalışmalar yaptık. E, hangi açıda yaparsak nasıl olacağına dair üç D modellemeler yaptık. Sonrasında da dekorlar ortaya çıkmaya başladığında da doğal olarak oradaki dekor sadece çekimin yapılacağı yer kadar bir dekor yapılıyor. Ama işte İskenderiye çok büyük bir şehir. İskenderiye'nin belli bir liman kısmı ve bir iki sokağı yapılıyor. Biz o sokakları fotogrametri yöntemiyle birebir kopyaladık. Onları üç D model haline getirdik ve onların arkasına da işte İskenderiye'nin nasıl olacağına dair bir takım referanslara bakarak hangi boyutlarda olması gerektiğini bularak gene bunları da yine tarih danışmanları ve sanat yönetmeniyle de konuşarak öğrendiğimiz bilgiler üzerinden bir İskenderiye, bir Kalimnos Adası, diğer mekanları birebir hazırladık. Birinci ya da ikinci bölümde Barbaroslar Midilli Adası'na geliyorlar ve bir iskeleye inmeleri gerekiyor. Fakat bizim dekorumuzda iniş yapılacak bir yer yoktu. Bunu nasıl yapacağımız üzerinde konuşuldu. Aynı zamanda bir kapalı platoda gemilerin olduğu bir alanımız vardı. Biz de dedik ki e, gemiden inişleri bu kapalı platoda çekelim. Sonra oradan yürümeye başlasınlar. Kamerayı döndürdüğümüzde Midilli'ye çıkıyor olsunlar dedik. Yani izleyicinin aynı sahnede gördüğü yaklaşık bir dakika süren sahneyi biz e, bir hafta arayla iki farklı mekanda çektik. Dolayısıyla önce Midilli'de çekimi yaptık, sonra o çekime uygun bir ışığı dekorda oluşturduk. Dekorda oluşturulan yerde e, gemiden inişini ve yürüyüşünü çektik. Sonra arkasına açık denize ekledik. Böyle bir birleştirme işlemi yaptık. Birinci problemimiz şuydu, bizim gemilerimiz sabit. Yani normalde denizde, açık denizde, dalgalı bir denizde giden geminin sallanması gerekiyor. Ama e, bizim gemilerimiz sabit olduğu için böyle bir sallanma imkanı yoktu. Biz bu sallanmayı sonra görsel efekte hafif sallanmalar ekleyerek gerçekleştirdik. Çekilen bütün kamera hareketlerini birebir kopyalamamız gerekiyor. Çünkü arkasına koyduğumuz e, denizin ya da başka bir geminin e, aynı kamera hareketinde olması gerekiyor. Dolayısıyla önce kamera hareketlerini kopyalayıp arkasından e, ortamdaki ışığı kopyalayıp e, buna uygun olarak üç D modelleri yerleştirip sahneye, üç D renderlar bittikten sonra da compositing'de bunların birleştirmesini yapıyorduk.
Barbaroslar'da ortalama beş yüz civarında, beş yüz altı yüz civarında plana görsel efekt uyguluyoruz ve bunun yüz elli iki yüz tanesi Blue Box'ta ya da Green Box'ta çekilmiş gemi sahneleri oluyor. Bu gemi sahnelerinde işte patlamalar, çatlamalar olabiliyor ya da işte yelkenler eklememiz gerekebiliyor. Çünkü bir platoda çekiyorsunuz, orada yelken açsanız da onları rüzgar alması için büyük bir fan çalıştırmanız lazım. O zaman sesli çekim yapılamıyor. Dolayısıyla yelkenler hiç olmadan çekimler yapıldı. Bütün yelkenleri bizim o ortamın rüzgarına göre simüle edip yelkenleri de yerleştirmemiz gerekiyor. Yani sadece bir deniz yapmıyoruz. Deniz yapıyoruz, yelkenleri yapıyoruz, bütün blue box'ları keyliyoruz ve bunları birleştiriyoruz. Dolayısıyla bunları hızlı bir tempoda oluşturabilmek çok büyük problemdi. Bunun için büyük bir ekiple ve ekip arasında bir iş bölümü yaparak çekimler geldiği zaman hemen orada üç D gerekecek sahneleri ayırıyoruz. üç D gerekecek sahnelerde işte yeni modellenecek bir şey var mı ya da bizim elimizdeki mevcut modellerden mi kullanıyoruz diye bakıyoruz. Mevcut modellerden kullanılıyorsa hemen onları yerleştirmeye başlıyoruz sahnelere. İşte kamera hareketleri varsa o kamera hareketlerinin kopyalanması, ışığının birleştirilmesi gibi gibi işlemler oluyor. İkinci bir problem de bizim karşılaştığımız, sonuçta sahneler açık havada çekiliyor ve plato Çekmeköy'de. Kışın kar yağıyor. Normalde burası aslında Akdeniz'de bir ada. Hadi onu kabul ediyorsunuz, kar yağışını. Fakat e, platoda çektiğiniz zaman kar yağmıyor. E, Ama devamlılık açısından orada kar yağması gerekiyor. Biz oradaki kar yağmasını da yapıyoruz. Ya da işte yağmur yağıyor. Yağmur yağarken çekim başlıyor. E, Çekimin ortasında yağmur diniyor, güneş açıyor. Bizim bunları da dengelememiz gerekiyor. Yani e, yağmur yağan sahnenin yağmur yağan bölümüne güneş ekliyoruz. Güneş açan bölümüne yağmur eklememiz gerekiyor. Keylemelerin dışında. Dolayısıyla e, hızlı bir tempoda ve çok fazla efekt içeren bir dizide e, devamlı bir çözüm üretmeniz gerekiyor. Bu çözümleri de e, sette duran arkadaşlarımız e, yönetmenlere, görüntü yönetmeniyle konuşarak bazen çözüm üretmeye çalışıyor. Biz devamlı onlarla temas içinde oluyoruz. E, neyi ne zaman yapmak gerektiği ya da e, nasıl çekmek gerektiği konusunda e, devamlı konuşarak bir ortak çözüm üretiyorduk. Türkiye'de dünya standartlarında işler yapılıyor. Fakat bu dünya standartlarında büyük işler yapılamıyor. Büyük işler yapılabilmesi için öncelikli olarak çok büyük ekipler kuruyor olmanız ve bu ekiplerin bir arada çalışabiliyor olması gerekiyor. Şöyle bir örnek vereyim. İşte bir e, Avatar filminde belki iki bin tane görsel efekt artist çalışıyor. Şu anda biz Türkiye'de sağdan da saysak, soldan da saysak iki bin tane görsel efekt artist çıkartamayız.
Dolayısıyla o boyutta bir işi şu anda yapmak çok mümkün değil. Yapılabilir mi? Yapılabilir ama bunun için çok ciddi bir bütçe ve zaman ayrılması gerekir. Yani bir yapımcı çıkartıp o bütçeleri ortaya koyarsa bu işler yapılabilecek şekilde bir organizasyon burada yapmak çok mümkün. Bunu yapabilecek yetenekte ve belki e, yurt dışında yapanlardan daha da yetenekli arkadaşlar, artistler burada var. Sadece artistler değil, bunun organizasyonunu yapacak beyinler de burada var. Fakat e, bizim şöyle bir handikapımız var. Sonuçta biz burada Türkçe çekilen işler dediğiniz anda e, piyasamız küçülüyor. E, dolayısıyla bütün dünyaya satılabilecek boyutta bir iş yapabilmek için çok büyük paralar harcanması gerekiyor. Şu anda o bütçelerden uzağız ama yaklaşıyoruz. Bundan bir yedi sekiz yıl önce o zaman yaptığımız çok meşhur bir dizinin görsel efektlerini yapıyorduk. Bir yabancı görsel efekt stüdyosunun sahibiyle tanıştık bir ortamda. Onunla konuşurken işte ya biz de benzer işleri yapıyoruz diye anlattı. Ondan sonra bana şöyle söyledi. Biz otuz bölüm diziyi dokuz ayda bitirdik dedi. Bu arada otuz bölümü de bölümler kırk dakikalık diziler. Biz aynı benzer bir dönem projesiydi, dönem dramasıydı. O sırada yaptığımız iş yüz yirmi dakika yayınlanıyordu ve haftalık yapıyorduk. Yani biz otuz bölüm, onun yaptığının süre olarak üç katı bölüm sürelerindeki otuz bölümü çok daha kısa bir sürede yapıyorduk. Bunu anlattım ve hani kaç efekt yaptığımızı söyledim. Adam inanamadı. Önce benim İngilizce olarak yanlış söylediğimi düşündü. Benim ay dediğimi o yıl demek istiyorum zannetti. Efekt sayılarını falan söylediğimde şunu dedi. Biz hani e, böyle bir şey yapabilmek için şu anda ekibimizin on katına çıkması lazım dedi. Bu tempoda yapabilmek için. Yani gerçekten o noktada e, Türk artistler, Türkler çok hızlı bir şekilde üretim yapabiliyorlar. Özellikle Türkiye'deki görsel efekt e, ihtiyacı giderek artıyor. Hatta şu anda belki yurt dışında bile işler yapılması gerekebiliyor. Dolayısıyla bizim görsel efekt alanında çalışacak e, yeni yeteneklere her zaman ihtiyacımız var. Fakat burada şöyle bir durum var. Görsel efekt aynı zamanda zor bir iş. Niye zor bir iş? E, devamlı bir deadline'e yetişmek zorundasınız. Özellikle mesela Türk dizisi yapıyorsanız her hafta o dizi yayınlanmak zorunda. Bir film yapıyorsanız iki üç ay içinde bütün görsel efektlerini bitirip teslim etmek zorundasınız. Ee, bizim o anlamda en büyük rakibimiz yurt dışı değil aslında. Oyun sektörü. Oyun sektörü de Türkiye'de çok fazla gelişiyor ve dolayısıyla oyun sektörü de e, bu yetenekleri, yeni gelen yetenekleri tabiri yerindeyse kapıyor. Çünkü oyunlarda e, zamanlamalar çok daha rahat. Dolayısıyla bizim o öyle bir handikapımız var. Alttan gelecek yeteneklere çok fazla ihtiyacımız var. Hem de e, buna uygun bütçelerle çalışmaya ihtiyacımız var.
Bir görsel efektçinin gözünü geliştirmesi lazım. Bol bol kaliteli yapımları izlemesi gerekir. Onların kamera arkalarını ya da görsel efekt breakdownlarını izlemesi gerekir. Mesela sanat galerilerine gitmesi gerekir. Müzelere gitmesi gerekir. Onun dışında bir de tekniğini geliştirmesi gerekir. Tekniğini de nasıl geliştirir? Bu programların tutorial'larını kurcalar, programları kurcalar, devamlı bunlarla zaman geçirir. Bunlar dışında bir de disiplinli olması gerekir. Eskiden şöyle bir algı vardı, işte görsel efekt yapanlar işte çok sanatçıdırlar, geceleri çalışırlar, sabahlarlar, işte telefonlarını açmazlar. O şekilde olmuyor bu iş. Çünkü bir ekip çalışması gerekiyor. Ekibin de birlikte çalışması ve birbiriyle haberleşmesi gerekiyor. Dolayısıyla e, disiplinli bir şekilde çalışması gerekiyor. Dizi dünyasında Game of Thrones çok başarılı bir çalışmaydı. Çok sevdiğim bir çalışmadır. Yine Yüzüklerin Efendisi bir sinema e, filmi olarak çok güzeldir ve çığır açmıştır. Yine Avatar çok başarılı bir çalışmadır. Mesela bizim şu anda ekibimizde çalışan arkadaşlardan biri e, Avatar ikide çalışmaya Yeni Zelanda'ya gidecek. Dolayısıyla hani bu tip işler bizim sevdiğimiz, beğendiğimiz işler. Sevilmeden yapılmayacak işlerden biri olduğunu düşünüyorum. Çünkü yedi yirmi dört telefonunuz açık olmak zorunda. Sizin çalıştığınız müşteriniz gece ikide bir çekim yaparken bir problemle karşılaştığında sizi arayabilir ve o anda cevap alması gerekir. Çünkü sette belki yüz elli kişi sizin cevabınıza göre çalışmaya devam etmek zorunda. Dolayısıyla hani telefonunuzu yedi yirmi dört kapatmadığınız bir iş düşünün ve her zaman o telefonu çalabileceğini düşünün. Görsel efektçiler film dünyasının gizli kahramanlarıdır bence. Çünkü bizim efektlerini yaptığımız filmlere bakıyoruz mesela, işte veda sahneleri olur, veda fotoğrafları olur. Biz hiç orada yer almıyoruz çünkü biz o sırada burada efektleri yapmakla uğraşıyoruz. Dolayısıyla biz biraz gizli kalıyoruz o noktada.